Bütün yolları tutmanızı istiyorum.
Aryan, Aryan, Rishna'ya bir telefon vermiştim ben. Onunla bir kere konuşmuştum. Bak, bak, bak. Rishna'nın cevapsız aramaları ve beni defalarca aramış.
Annenle baban çok tuhaf. Sanki sen onların üvey kızısın. Rişna onların öz kızı.
O daha bir çocuk, küçücük, küçücük bir çocuk hem de. O küçücük bir çocuk ama sen öyle misin? Kocaman güçlü bir adamsın. Hiç sana yakışıyor mu? Bakayım bir şu kollara bak.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Hey! Kimsin sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.